Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sıfırdan Python serimizin 18. ders videosundayız. Bu derste size Python'daki hata yakalama yapısından bahsetmeye çalışacağım. Yani try ve except bloklarını tanıtmaya çalışacağım. İlk önce niye kendilerine ihtiyaç duyuyoruz, ne işe yarıyorlar onu bir örnek üzerinden göstereyim. Ondan sonra da kullanımları ile ilgili detaylara bakmaya başlayalım. İlk olarak şöyle bir şey göstereceğim. Bakın A eşittir 5 dedim. B eşittir mesela 8 dedim. Ve de C eşittir A bölü B dedim. Sonra da şunu yaptım. Mesela print A'yı yazdırdım. Sonra B'yi yazdırdım. Ondan sonra da C'yi yazdırdım. Şimdi burada herhangi bir problem görmeyeceksiniz zaten. Bakın bunu çalıştırdığım zaman evet A'ya 5 verildi, B'ye 8 verildi, C'ye A bölü B verildi. Sonra da bunlar ekrana yazdırıldı. Peki şimdi şöyle bir şey olsaydı, B'ye 0 verseydim ve bunu böyle çalıştırsaydım, bakın ekranda herhangi bir şey yazmadı. Çünkü niye yazmadı? A'ya 5 verdik. Tamam. Ondan sonra B'ye 0 verdik. Ona da tamam. Ancak C sayısını A bölü B diye tanımladığımız zaman C değişkeni tanımsız oldu. Bir sayıyı sıfıra bölemezsiniz. Bakın burada da zaten hatanızın ismi var. Burada da hatanızın size söylediği bir mesaj var. Hatamızın ismi Zero Division Error olmuş. Burada dikkatinizi çekmesi gereken şey şu. Mesela biz bu hatayı C'de aldık. Yani C'yi hesaplayamadık. Ancak bu print ifadelerinin hiçbir tanesi çalışmadı. Yani ekrana A'yı da yazdırmadı, B'yi de yazdırmadı. Bunun anlamı şu. Siz eğer programın herhangi bir aşamasında bir hata alıyorsanız programınız orada artık çalışmayı durdurdu demektir. Ondan sonraki kodlar herhangi bir şekilde çalıştırılmayacaktır. Yani eğer siz dosyaları açtıysanız dosyalar açık kalacaktır veya veri tabanına bağlandıysanız veri tabanı bağlantısını kesemeyeceksiniz veya hiçbir şey olmasa bile programınız durduk yere uygulamayı durdurmuş olacak. Dolayısıyla bununla baş etmenin yollarını aramaya çalışacağız. Yani programımız bir hata olsa bile hemen hata verip kendini sonlandırmasın, çalışmaya bir anlamda devam etsin. Bunu nasıl yapmaya çalışacağız onu göstereceğim. İlk önce try diye bir blok oluşturacağım. Bu bloğun içine arkadaşlar hata üretmesi muhtemel olan kodları yazacağım. Mesela bakın şimdi A eşittir 5, B eşittir 8, C eşittir A bölü B. Ondan sonra buraya geldim, geriye çıktım. Burada except dedim. Burada da diyelim ki print desin mesela. Print bir hata oluştu. Bir hata oluştu. Şimdi ben bunu çalıştırdığım zaman, hatta bundan sonra da print A diyeyim. Ondan sonra hatta aynı yerde yazdırayım onları. Ben B diyeyim. Ondan sonra da C diyeyim. Şimdi bunu çalıştırdığım zaman bakın ilk önce A'yı yazdırdı. Sonra B'yi yazdırdı. Ondan sonra da C'yi yazdırdı. İsterseniz şunlara böyle belki hatırlarsınız. Sep eşittir tire koyalım mesela. Şöyle. Bunu bu şekilde çalıştırayım. Evet. A'yı yazdı, B'yi yazdı. Ondan sonra da C'yi yazdı. Dikkat edin, try bloğunun içindeki kodda herhangi bir hata olmadı. Herhangi bir hata olmayınca except bloğunu atladı. Kaldığı yerden çalışmaya devam etti. Peki şimdi ben burada bir hata alacak bir şey yapmış olsaydım, mesela d eşittir x diye bir değişken tanımlasaydım. Bu bana bir hata verecek arkadaşlar. Niye hata verecek? Çünkü ben bir d değişkeni oluşturdum ve onu x'e eşitledim. Ancak Python x'in ne olduğunu bilmiyor. Dolayısıyla ben bunu çalıştırdığım zaman bakın bir hata oluştu dedi. Yani bu kısımda bir hata oluştu. Ben o hatayı burada yakaladım. Yakaladım. Yani yakaladım derken aslında burada pek bir şey yapmadım. Bir hata oluştu dedim. Ancak programım oradan sonra çalışmaya devam etti dikkat ederseniz. Yani buradan sonra şu print ABC ifadesi çalıştı. O sayıları ekrana yazdırdı. Burada benim ekrana yazdırdığım şey sadece burada bir hata olduğu zaman bu except bloğunun içinde bulunan kodlar çalışıyor. Mesela bakın bir print daha koyalım. Hatayı düzelten kodlar çalışmalı diyelim. Hatayı düzelten kodlar burada çalışmalı. Şimdi bakın bunu bir daha çalıştırdım. Evet. Bakın burada yine hata oluşunca try bloğundan except bloğuna geldik. Önce bir hata oluştu dedi. Sonra hatayı düzelten kodlar çalışmalı dedi. Ondan sonra da kaldığı yerden program çalışmaya devam etti. Yani burada şöyle bir şey var. Mesela siz adamın adını sormuşsunuzdur. Bir form dolduruyordur kullanıcı. Size adının yerine 23 yazmıştır. Siz de bunun ismin mesela string olmasını istiyorsunuzdur. Bu sizin için bir tane hata. O yüzden burada mesela print sadece ekrana bir şey yazdırmak yerine kullanıcıya bir mesaj verirsiniz. Diyeceksiniz ki mesela kullanıcı adınız işte Sayı içermemelidir diyecek. Ondan sonra sayfayı bir daha yenileyeceksiniz. Yani formu bir daha şey yapacaksınız, kullanıcıya sunacaksınız. Ben burada sadece print yazıyorum. Sadece hata olduğu zaman bu bloktaki kodlar çalışıyor manasında. Peki ondan sonra şöyle bir şey daha göstermek istedim arkadaşlar size. Şimdi bakın, hatalar bir şekilde alınmayabilir. Bir sürü şekilde alınabilir. O yüzden hepsini ayrı ayrı yakalamak istiyorsak, mesela işte atıyorum sıfıra bölme hatası varsa başka bir çözüm üretmemiz gerekiyor. Veya kullanıcı isminin yerine sayı yazdıysa başka bir çözüm üretmemiz gerekiyor. Veya işte bir listenin var olmayan bir elemanına erişmek istiyorsak yine başka bir şey. Şimdi bunları ayrı ayrı almaya çalışalım. Şimdi dikkat edin. Şunu ben bir güzel sildim. Şimdi burada bunlar dursun. İlk önce şunu yapayım. Bir de şunu göstermek istedim arkadaşlar. Bakın bu da yine aynı şey. Herhangi bir farkı yok. Burada exception'ı yakaladı. Yani exception kabaca hata gibi düşünebilirsiniz. Şimdi ben burada size şunu göstereceğim. Birden fazla çeşitte hata geliyorsa ne yaparım? Şimdi ilk önce ben bunu böyle bir yaptım. Burada bir tane bu hatamız gelecek. Ondan sonra onu yakalayacağım. Ondan sonra bu hatamız gelecek. Onu da yakalayacağım. Mesela isim eşittir Ali diyeceğim. Sonra da karakter eşittir isim 10 diyeceğim. Yani burada var olmayan bir karakter. Çünkü isim 3 karakterli bir liste. Yani bir string. Bunun 10. karakteri yok. Bir de buradan bir hata alacağım. Onu yakalamaya çalışacağım. Şimdi ilk önce arkadaşlar, ilk önce az önce gördüğüm gibi zero division error vardı. Eğer bunu görürsem şimdi şunu yazsın mesela. Print diyelim. Payda sıfır olmamalı yazsın. Tekrardan söylüyorum. Ben sadece bu bloğun çalışacağını göstermek için bunu yazıyorum. Yoksa payda sıfır olmamalı demenin bir manası yok. Dediğim gibi burada kullanıcıya artık nasıl bir form sunduysanız, o da nasıl yanlış doldurduysa o formu bir daha sunacaksınız ama kullanıcıya bir de bilgi vereceksiniz. İşte atıyorum adının yerine sayı yazma veya doğum tarihin işte 4 basamaklı olmalı gibi. Şimdi burada payda 0 olmamalı desin. Bakın ben bunu çalıştırdığım zaman payda 0 olmamalı hatasını yakaladım. Şimdi o halde ben bu hatayı almayayım. Şimdi payda 0 olmamalı kısmı geçti. Bakın şimdi nasıl bir hata alıyorum. Bunu çalıştırdığım zaman artık payda 0 olmamalı kısmı geçti.
Burada hata aldım. X tanımlı değilken ben D'yi X'e eşitledim. Bakın bunun ismi de name error'muş. O yüzden bir tane daha except bloğu yaptım. Buna da name error diyeceğim. Burada da şöyle bir şey diyelim. Print bu değişken daha önce tanımlanmamış diyelim. Daha önce tanımlanmamış. Tabi aslında burada bu hatayı giderecek başka kodların olması gerekiyor. Pekala, bunu da düzeltelim o halde. Bunu da şöyle düzeltelim. Öncesinde x'e mesela 4 verelim. Ondan sonra d eşittir x diye bunu tanımlayalım. Bu da olsun. Şimdi artık burada da hata almayacağız. Burada da hata almayacağız. Burada bir hata alacağız. Bu hataya bakalım. Evet. Burada da index error varmış. Yani bu 3 karakterli bir string, yani 3 karakterli bir liste gibi düşünebilirsiniz. Bunun 10. elemanı yok. O yüzden şimdi onun için de bir blok yapıyorum. Except dedim. Bu seferki de index error'muş. Ona da şöyle diyeceğim. Yine print bu böyle bir indeks bulunmuyor diyelim. Böyle bir indeks bulunmuyor. Ondan sonra arkadaşlar bunların hepsi şu şekilde olacak. Bakın çalıştırayım. Evet, böyle bir indeks bulunmuyor dendi. Şimdi burada hata alınabilecek birden fazla yer yaptım. Mesela ben şimdi burada bunu alırsam, mesela B'yi 0 yaparsam artık şu aşamada hata alacağım demektir. Bakın bunu çalıştırdığım zaman buraya geldiğim anda program artık bu try bloğunu terk edip ilgili except bloğuna geliyor. Yani buraya geldi. Payda 0 olmamalı dedi. Yani bunların sonrası yine çalışamadı. Mesela ben burada yine bunu 3 yapayım. Ancak x'i burada bir atıyorum u diye bir değişkene eşitleyeyim. Bunu çalıştırdığım zaman bakın bu değişken daha önce tanımlanmamış oldu. Burada da mesela bu değişken artık oluşturulmadı. Burada da programımız hatayı aldığı gibi ilgili hata bloğuna gitti. Peki ben bunu da şöyle yapayım. Mesela 6 diyeyim. Bunu yaptığım zaman da arkadaşlar artık buraya geldi. Eğer ben burada da hata almazsam herhangi bir except bloğu çalışmayacak arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey daha yapacağım.
Bunların hepsinin altına da except exception diyeceğim. Burada da bilinmeyen bir hata oluştu diyelim. Print bilinmeyen bir hata oluştu. Şimdi daha öncekilere eğer ben aklıma gelecek olan şeyleri, gelen şeyleri yazdım. Yani olabilecek hataları listeledim. Onların hepsini yazdım. Ama belki de benim gözümden kaçan da belki bir şeyler olabilir diye en alta da genel bir exception yazdım. Yani bunlara uymayan bir hata olursa da gelecek bu exception bölümüne girecek. Mesela dikkat edin şöyle. Ben şimdi burayı yorum satırına alayım. Onu şey yapmasın, okumasın. Şimdi diyelim ki zero division error yok ama işte name error var, index error var. Şimdi buradan bir zero division error gelirse ne olur? Onu göstereceğim. Bakın name error'a geldi. Bu uymadı. Çünkü name error değil elimizdeki. Index error'a geldi. Hayır, elimizdeki o da değil. Dolayısıyla genel hata bloğuna geldi. Yani genel hata varsa buna gelecek artık. Dolayısıyla burada bilinmeyen bir hata oluştu yazdı. Burada dikkat etmeniz gereken şöyle bir nokta var. Eğer siz bunu buradan alır da en üste koyarsanız bir hata olduğunda direkt buraya yakalanacaktır. Bakın şimdi ben bunu çalıştırayım. Bilinmeyen bir hata oluştu. Oysa ki bizim burada bir zero division error diye bir bloğumuz vardı ama ona gelmedi. Çünkü ilk buradan çıktı, buraya baktı, buna uygun mu? Hata diyor bu. Bir şey ayırmamış, hata diyor. Bizim elimizde de bir hata var. Hemen buna girdi. Dolayısıyla bakın bunu buradan düzeltelim. Mesela B'yi de 5 yapalım. Ama mesela bunu T yapalım. Bakın şimdi başka bir hata var. Name error var. Ama yine bu ilk başa bunu yazdığım için yine genel hata bloğuna girdi. O yüzden biz böyle bir şey yapacaksak ilk önce ne olacağını tahmin ettiğimiz except bloklarını yazacağız. Ondan sonra da gözümüzden kaçan herhangi bir şey var mı onu kontrol etmek için de yani genel bir hata bloğu yazacağız. Sonra geldim buraya. Else bloğuna geldim arkadaşlar. Şimdi else bloğu nedir? Ona bir güzel bakalım. Buraya print else bloğu çalışıyor diyeyim. Else bloğu çalışıyor. Şimdi else bloğu çalışıyor dediğim zaman bu şu anlama geldi benim için. Bakın bunu ben çalıştırdığım zaman bu değişken daha önce tanımlanmamış. Biraz da yanlış yazmışım. Şu A olmayacak. Evet. Böyle bir hata aldım. Bakın else bloğu çalışmadı.
Pekala, ben bunu 5 yapayım. Burayı 0 yapayım. Böyle çalıştırdığım zaman payda 0 olmamalı dedi. Tamam, bu blok çalıştı. Yine else çalışmadı. Ben bunu buradan 2 yaparsam, pardon, yanlış şeye bastım. Ben bunu buradan 2 yaparsam ve bunu çalıştırırsam bakın else bloğu çalışıyor oldu. Else bloğu herhangi try bloğunun içindeki kodlardan herhangi bir hata çıkmadığı durumlarda çalışır arkadaşlar. Bakın burada try bloğunun içinde herhangi bir şey yok. O yüzden problem yok. O yüzden else bloğu çalıştı. Mesela ben burada C'yi yazdırabilirim. Çünkü eğer bir hata olacak olsaydı zaten hata bloğuna gidecekti. Ben else bloğuna geldiğime göre bu try'in içinde herhangi bir problem yoktur. Mesela bakın print karakter diye de bunu yazdırabilirim. Bakın else bloğu çalışıyor dedi. Ondan sonra bana neyi yazdırmışım ben ona bir bakayım. A bölü B 5 bölü 2'den 2,5'u yazdırdım. Ve de i karakterini, yani bunun ikinci indeksteki karakterini yazdırdım. Yani else bloğu try bloğunun içinde herhangi bir hata olmadığı durumlarda çalışır. Ondan sonra şunu göstereyim bir de. Finally bloğunu göstereyim. Buraya da print finally bloğu çalışıyor diyeceğim. Finally bloğu çalışıyor. Evet. Şimdi arkadaşlar bunu bir daha çalıştırdım. Bakın try'dan herhangi bir hata almadık. O yüzden bu except'lerin her biri durduğu yerde durdu. Ancak en sona geldiğimizde else çalıştı. Bir de finally çalıştı. Bakın finally bloğu çalışıyor dedi. Peki gelelim şuradan biz bir hata alalım. Mesela şöyle bir hata. Buradan şu C'yi kaldırıyorum arkadaşlar. Çünkü şimdi C'de hata olacak. Buraya 0 dedim. Bakın bunu çalıştırdım. Payda 0 olmamalı dedi. Yani ben burada bir hata aldım. Payda 0 olmamalı dedi. Nerede? İşte burada. Ondan sonra da bakın else hiç girmedi. Finally bloğu çalışıyor dedi. Aslında şuradan bir Ctrl Z ile bunu da yerine koyabilirim arkadaşlar. Çünkü hata olduğu zaman ben burada bu bloğa girmeyeceğim zaten. Bakın şöyle yapalım. Görün. Bunu çalıştırdığım zaman payda 0 olmamalı dedi. Finally bloğu çalışıyor dedi. O zaman bir hata olduğu zaman else atladı ama finally çalıştı. Az önce hiç hata yoktu.
Finally gene çalıştı. O halde bunu da şöyle söyleyeceğiz. Finally bloğu oraya gelene kadar ne olursa olsun fark etmiyor. Finally bloğu söylemesi birazcık tuhaf oldu. Finally bloğu kesinlikle çalışıyor arkadaşlar. Eğer try'da bir hata olursa o hataya karşılık olan except bloğu çalışıyor. Eğer herhangi özel bir hatayı bulamadıysak en sona yazmamızın uygun olacağı genel hata bloğumuz çalışacak. Eğer try'da herhangi bir hata olmadıysa else bloğu çalışacak. Finally bloğuysa her türlü çalışacak arkadaşlar. Şunu göstermek istiyorum size. Size şunu göstermek istiyorum. Bakın şöyle bir şey yapalım. Mesela kendimiz de bazen hata göndermek isteyebiliriz. Bakın if b eşit eşit 0 ise raise anahtar kelimesiyle hatamızı fırlatabiliriz. Yani ben neyi oluşturmak istiyorum? Zero division error. Bakın şöyle, eğer ben burada A'yı tanımladım, B'yi tanımladım. Eğer B sıfırsa zero division error fırlatacağım. Bakın böyle yaptım. Böyle oldu. Else bloğu çalışıyor dedi. Şimdi ben buradaki B'yi 0 yaparsam gördüğünüz gibi bunu fırlattı. Hatta burada şimdi anlamsız olacak ama mesela ben B'yi 7 yaparsam ve böyle çalıştırırsam yine payda 0 olmamalı dedi. Yani burada ben C aşamasına gelemeden önce B'yi kontrol ediyorum. Eğer B benim belirttiğim koşula uygunsa ben oradan ona göre bir hata fırlatabilirim. Bunun için de arkadaşlar şeyi kullanıyorum. Raise anahtar kelimesini kullanıyorum. En son arkadaşlar, en son bir şey daha göstermek istiyorum. Bakın bu hataları şöyle as e olarak alalım. Bu as kavramını hatırlarsınız. Şeyde de vardı. Modülleri import ederken de kullanmıştık. Yani sanki bu hatayı bir değişkene atadık gibi düşünün. Onu şimdi yazdıracağım. Aynısını burada da yapacağım. Aynısını burada da yapacağım. Aynısını burada da yapacağım. Tabii bunların hepsini as e demem lazım. Buna da aynısını demem lazım. Bu kaldı herhalde. Evet. Buna da aynısını demem lazım. Şimdi bakın ben bunu çalıştırdığım zaman division by zero, yani o hatanın bize mesajını yazdırdı. Çünkü burada bu hata oldu. C eşittir 5 bölü 0'dan böyle oldu. Mesela ben bunu 2 yapayım. Ondan sonra da bunu mesela olmayan bir indeks 4 yapayım. Bu şekilde çalıştırdığım zaman string index out of range oldu. Mesela şöyle bir şey yapacağım.
Mesela list diyeyim. Ondan sonra da buna da şunu vereyim. 1, 2, 3 diyeyim. Sonra da diyeyim ki mesela m eşittir list bunun 5. indeksi, yani olmayan bir indeks. Bunu çalıştırayım. Bakın burada yine string index out of range oldu. Şunu 1 yapayım. Yani bu string'den bir hata gelmesin. Bunu çalıştırdığım zaman list index out of range oldu. Bu hatayı neresi yakaladı arkadaşlar? Tahmin etmeye çalışın. List index out of range. Bakın şimdi şunu bir güzel buradan kaldırırsam şöyle ve bunu çalıştırırsam bakın bunu yakalayan aslında list index. Yani sonuç olarak bu bir indeks hatası olduğu için buradan gelen hatayı bu yakaladı. Aslında aklımda bir şey düşündüm de henüz bulamadım. Yani bunların haricinde bir hata nasıl fırlatılır? Şu bloğun da çalışmasını göstermek istedim ama aklıma bir örnek arkadaşlar gelmedi. Evet arkadaşlar, sanıyorum ki bu hata yakalama mevzusunu anladınız. Çok karışık bir şey yok zaten ancak ben detaylarıyla incelemeye çalıştım. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar, try içindeki kodlar hata verme ihtimali olan kodlar olacak ve eğer burada hata çıkarsa except bloklarından uygun olanına atlayacak. Eğer hata çıkmazsa else bloğuna atlayacak ve finally bloğu da ne olursa olsun her şekilde çalışacak. Kısaca arkadaşlar o kadar zamanda bunu söyledik. İzlediğiniz için arkadaşlar çok teşekkür ederim. Umarım anlamışsınızdır. Çok karışık olduğunu düşünmüyorum ama yine de yeni öğrenen birine sormak lazım tabii ki nasıl göründüğünü. O halde burada noktalayabiliriz arkadaşlar. Söyleyeceğim son bir şey var mı diye bir düşündüm. Sanıyorum ki bu kadar yeterli. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Hoşça kalın.